Kaleci değil yani. Kaleci çok üretemiyorsun. Doğru söylüyorum. Yani nereden var?
Bugün ey FIFA'da
Uğurcan mı şu an en iyisi?
ne yapacağım lan ben?
Oyun kuran, ayağı çok iyi kaleci bir tanesi gelmesi lazım.
Ee,
Ama şimdi
şey yapacaktım. He doğru, paket açana kadar elmas kasacaktım, taş kasacaktım.
devasa kaleci bir kaleci yetiştirmiyoruz maalesef.
İhtimal verirken onda bir deriz. yirmide iki demeyiz mesela. Matematiksel olarak ya da otuzda üç demeyiz. Hep onda bir deriz. İşte bunun tarihsel süreçte çok gaddar bir cevabı var. Anlatayım. Roma İmparatorluğu tarihin en büyük devletlerinden biriydi. Büyük olmasının sebebi de askeri düzeninin çok ileri seviyede olmasıydı. Bunun da temelinde askeri disiplin vardı. Bundandır ki askerler eğer ki savaştan kaçarsa ya da başka bir disiplinsizlik örneği gösterirlerse en ağır şekilde cezalandırılırlardı. Suç işleyen askerler öncelikli olarak tespit edilir ve ceza için bekletilirdi. Ceza verilecek asker sayısı ona ulaştığında ise bu on asker arasında uzun çöp, kısa çöp ya da siyah
Bakın ismimi de şuradan görebilirsiniz.
Uzun çöpü ya da beyaz taşı çeken asker paçayı yırtan diğer dokuz asker tarafından sopa ya da taşla can çekiştire çekiştire öldürülürdü. Diğer dokuz asker hem arkadaşlarını öldürmek zorunda kaldıklarından psikolojik şiddete hem de dayakla öldürülen kişi kendilerinin de olma ihtimali
Tek tek oynayalım. Oo. Şimdiden paket açık gibi ama
kusuru, yani savaştan kaçma ya da işlemeye yürekleri yetmezdi.
tam birazcık kasalım.
Aynı zamanda bu dokuz asker o gün buğday ekmeği yerine arpa ekmeği yemeye
Karşı atak değil, teke tek.
desimasyon denirdi ve kelime kökü desimale dayanırdı. Desimal ondalık ondadan biri ölüme mahkum edildiğinden onda bir terimi bu uygulamadan gelirdi.
Abone olmayı unutmayın.
Roma'nın bu uygulama için onda birden seçmesinin sebebi de hesaplamasının kolay olmasındandı. Zira ellerdeki on parmak matematik için kullanılır, bu da hatayı en aza düşürürdü. Osmanlı da öşür vergisinde bu terimi kullandı. Köylülerin tarım üretinden onda birini devlet alıyordu.
Gözüm kaşınıyor.
Kelimesi de Arapçada uşurdan gelirdi. Uşur on sayıdan birini almaya denirdi. Velhasıl bugün masum bir oran olarak kullandığımız onda bir aslında tarihin en acımasız
Başladım.
Neyse çocuk bu sefer geldi bana dedi ki biz dedi çalışanlar arasında dedi maç yapıyoruz.
Lan.
Yap, yapabilirsin.
Gel gel.
Benim şeyi görmedin herhalde. Form doldurdun formu falan sen.
Bu ne? Ronaldo falan var.
Baktım topla oynuyorlar falan ama böyle uzaktan çok iyi görünüyor. Herkes top böyle yakışıyor, beni göğsümle indiriyor falan filan.
Oo.
Ben sahaya zaten işte En-Nesyri, Ryan Giggs.
Böyle iş var mı?
Benim takım öyle. Serhat Akın
Nuno Reis geldi. Nuno Reis ve, ve Kaan'a girdi.
O biraz
Mekanın sahibi geri geldi.
Osman sus.
Kendime de hemen şey yaptım yani.
Koş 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 koş.
Tabii aslında benim hiçbir şey konuşmamam lazım orada da. Ben dedim o zaman sağ oynarım ben falan dedim. Öyle.
Bir görüntü de var bende.
O kaseti getireceğiz buraya.
Kaseti çıkartacağım ortaya.
Alparslan'a vereceğiz.
Evet. Böyle inanılmaz bir görüntü. Ben Roque Junior'ın yanına gittim işte. Alex'in selamı var falan. Alakası yok aslında. Yani adamla sırf muhabbet kurayım diye böyle Alex'in sana selam var falan. Neyse çocuk Osman adam dedi ki biz dedi çalışanlar arasında dedi maç yap.
Ah.
Otelde yap yapabilir misin? Sen dedim benim şeyi görmedin herhalde. Form, oynadığım form.
Nuno Reis, Nuno Reis.
Yaparım. Ki solla ilgili dedik ki madem ne istiyorsun?
<gasps> Oo, ödüm patladı.
Bidonumuzun yirmi lira kap ücreti var. Bilginiz olsun. Özel karışık turşumuz. İçerisinde karnabaharından brokolisine, brokolisinden
Ada, adam ayağına vurdu. Oh. Oğlum döveceğim bunu ya. Of. Gel gel. Gol yiyeceğim. Oğlumsun. Uf, kalecime bak. Oha. Neyse bunu da yesin artık. Bunun adam kaç tane kurtarış yapmış. Biz, bir zahmet bunu da yesin artık.
Hayırdır lan senin gelip sıçman var ha?
Ne diyorsun baba?
Bir dakika yengen arıyor. Efendim aşkım.
Lan benim kalecim mi de değişti? Oo. Kalecim değişmiş oğlum benim.
Sen ne yapıyorsun? Ben iki kişi misiniz? Tamam geliyoruz biz o zaman. Geliyoruz içecekler kardeşim.
Ruben Dias.
İçecekleri iyi ki dede al. Yeter artık her
Of, ara pasa bak.
Hayırdır lan senin gelip sıçman var ha?
Ya ne yaptın?
Efendim aşkım.
Yok böyle bir şaka.
Bir alıyoruz.
Arsenal'in yerine koyayım ki.
Aleyküm selam alo. Türkçe'ye yeni kelime eklendi.
Dur böyle elim çarpar şuraya geçsem.
Geliyoruz biz o zaman. Geliyoruz içecekler kardeşim.
<laughs>
İçecekleri iyi ki.
Abo. Al şunu. Bu nasıl fol ya?
Ederson hocam maliyet üzerinden karşılaştırma
Musiala. Musiala sen oradan gol mü atacaksın?
Siz de kurtarı dedik. Bu ligin en iyi kalecisi Eder. Ha Donnarumma'yı alsaydı Galatasaray ben buradan çıkartan ligin en iyi kalecisi Galatasaray. Donnarumma başka bir.
Van Dijk'ı geçmenin en kolay yolu pas vermektir aga.
Plan kuruldu. Setup hazır. Uğurcan kötü kaleci demiyorum bak yanlış. Uğurcan Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Sen Fenerbahçe'ye gelseydi transfer olur musun?
Hayır. altmış milyon euro oldu.
Cidden
Vermedi
Biz attık mı güzel atarız.
Abo. Aslında Van Dijk'ı.
Satır kıyması kaça? Kilo sorduğunuza göre mükellef, sofra kuran bir ağasınız. Kilosu iki yüz elli akçe. Oo, çok değil mi? Vallahi beyim bizim yapacak bir şeyimiz yok. elli gram. Kaça olur? elli gram etten ne olur beyim? Anlaşılan çevrenden paran yetiyor.
Hadi oğlum.
Ayda pahalıdır. Nereden geldiysen oraya geri götür. Fakirin kursağı ret görse bayram edecek vaziyette. Ve senin bu fiyatı Bir daha üç santim osman. Sayın beyim, elli gramı da alacağım. Çok isterim. Beyim gel bak ben sana şöyle yarım kilo satarım. yirmi beş akçe olur. Ama kimseye söyleme yok. Bir çiftlikte bir bey var. Et fiyatlarını eşitmiş. Bana gönderiyor. Et almaya gücü yetmeyen kişilere de sat diyor. Eğer lonca reisi duyarsa kasaplık yapamam. Al bu keseyi, yoksullara et dağıt. Sana ucuza verdiği için kim et veriyorsa o adama söyle beni bulsun. Sen kimsin?
Kaç aslanım?
Hızır mısın?
Kaç?
Nerede bulacağım ben seni?
Aslan kaçsana.
Satır kıyması kaça? Kilo sorduğunuza göre mükellef
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ya? <laughs> Ne yaptın? Bu.
Satayım mı? Vallahi mi?
Senden.
Benim de köşem bunu da Kaç verdin? Param var. yüz kırk bin lira param var. Ver şu elini. Çek, biraz daha çek oğlum. Abi solvent işini araştırdım. Türkiye'de saf benzin yok. Abi bu solvent benzini sulandırıyor.
Bu arada videoyu kulaklıkta izleyince daha güzel oluyor.
Ama yapısında zehir.
Ben de H D ya.
Günaydın herkese. Böyle bir durumla karşılaştık. Bu ne alaka onu anlamadım.
Ya ne yaptın? Ben Diaz'ı hiç sevmiyorum.
Yani bir bu eksikti değil mi? Bu sıcakta bu hayvanı buraya böyle bırakıp gitmek kim olduğunu bilmiyoruz.
Uf.
Kaç kilo bu ya? Ya insan bir e, ne hastalığı var onu da söyler yazar yani. Yok yok arkadan geliyor. Tam isteyen çeşidi gayet yapıyor. Kakasını da yapıyor.
Bakalım paket açabiliyor muyuz? Oo, iki bin yedi yüz olmuş. iki bin beş yüzlük açalım o zaman.
Gayet iyi yani.
Oo. Güzel bir şey çıkarsa tam elli aboneye ulaşacağız. elli aboneye ulaşacağız. Bundan güzel bir şey çıkmıyor. Önemli olan bu.
Ben diyelim gittim Inter'e futbol oynayacağım.
Hmm.
Ha öyle mi?
Bunu da tıkalı ha. Açıyorum. Ne çıktı? La bu niye çıktı? Kapatıyorum aga.
Ben diyelim gittim Inter'e futbol oynayacağım.